Arkadaşlar iyi akşamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar? Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Size bir sürprizim var. Bizim bu küpümüz, su küpü. Ege bölgesinde bu su küpler çok meşhurdu. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Rüzgar var, şu yolluğumuzu bozuyor. Arkadaşlar bu su küpleri hep bahçe evlerde. Şimdi normal burada oturuyoruz ya. Şimdi yaz geldi. Herkes bahçe göçüne gidermiş. İncirliğine, zeytinliğine. Ondan sonra o da fidan ekeceği yere. Burası kışlık, gittikleri yere yazlık. Yayla gibi düşünün. Bu her bahçe evinde gargıdan evler olmuş. Gargıdan böyle önleri kapalı. Bu da onların evin altının bir köşesinde. Bu kayınlam gilen 80 yıllık, belki 100 yıllık küpleri arkadaşlar. Anılarından gelmiş. Bakın bunları bile sıvanmış durumda. Biz buna eski ağızlarını bilen görebilirsiniz. Kırmızı su küpü. Buna su doldurup geldik Karıncalı Yaylası'nda. O yayladaki suları buna katacağız. Maksat ne biliyor musunuz arkadaşlar? Su küpü dinleniyor. Lezzet artıyor. Mis gibi bir kokusu oluyor arkadaşlar. Ondan diğer eski evimizden bu evin önüne alıp geldim. Arkadaşlar işte bu sular doğal sular. Mineralleri güzel, vitaminleri yumuşaklık derecesi, her şeysi yumuşak derecesi bilen iyi sular. Mesela tamam arıtıcılardan da su içiliyor arkadaşlar ama arıtıcılardaki sular mineral değerlerinin olmadığı söylüyor. Daha bir bidon daha alacak. Kaç bidon bak suyu boşalttık arkadaşlar. Kaç kilodur bu? 19, 20 kilo diyelim. 20 kilo da 40 kilo. 40 kilo suyu boşalttık arkadaşlar. Şimdi bunu da açtım. Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Bak üçüncü 60 kilo su giydi için arkadaşlar şu anda. 60 kilo su giydi arkadaşlar. Şunu bakın. Mis gibi su içeceğiz. Ha, belki 80-90 yıllık küp bu arkadaşlar. 80-90 yıllık. Bir de babaannemgiller yağları küplerin içine katarlarmışmış arkadaşlar. Ekşiler hep küplerin içine. Düşünün bir eskideki doğallığa. Her şey küpün içinde olursa ne olacak? Şimdi her şeyin doğallığı bozuldu arkadaşlar. Ben onu diyorum. Bakın suyu doldurduk arkadaşlar. Şunları da bir götüreceğim. Şöyle ağızlarını kapatan. Bunlar dolacak yine. Oğlum yaylı suyu dolduruverip geliyor sağ olsun. Onun arabasını koyuveren ben bunlara. Şöyle arkadaşlar. Şöyle.
Terliklerim de. Şunu da veren gari. Dizlerimiz rahatsız arkadaşlar. Oğlum benim bisiklet tamir ediyor bakın arkadaşlar. Şu onları şunu koyalım. Küpümüzün ağzının örtüleri, kapakları diğer evde. Hem onları alıp geleceğim arkadaşlar. Hem böyle gösteriveren yok. Şimdi yeşil soğanlarımız da vardı arkadaşlar. Diktiğimiz. Onlar da büyüdü. Daha onları göstereceğim size arkadaşlar ben. Yeşil soğanlara. Biberler maşallah tavuklar hallediverdi. Çoğunu kırdı arkadaşlar. Salatalıklarım tabi böyle olacaktı. İzin vermedi arkadaşlar. Maydanozlarımı da gösteriveren. Şuraya örtünün altını sakladım arkadaşlar. Neden? Tavuklar geliyor, eşileniyor. Bak ne yapmışlar geçen gün arkadaşlar. Bu kenardan girmişler. <clears throat> Buraya eşilenmişler. Buradaki maydanozları yok etmişler. Şimdi ben buraya kum dolduracağım. Bakın maydanozdan çıktı arkadaşlar. Maydanozdan çıktı. İçinde yabancı dalganlar var. Onlar da alınacak. Bakın maydanozdan oldu. Bunu doluydu. Tavuklar maalesef hallediverdiler. Tamam yumurtası iyi hoş arkadaşlar. Ama çok zararcı bir hayvanlar. Ot paketimiz biraz çok basılmış. Bunu içini şey ediverdik. Dağıtıverdik arkadaşlar ısınmasın diye. Sizi yonca soğanlarımı da gösteriveren gelin arkadaşlar benim. Arkadaşlar soğanlarım daha güzel olacaktı. Yeşilliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Doğanın güzelliğine. Arkadaşlar işte soğanlarım da yaprak sağımlarının içine, her şey salataların içine, hepsinin içine katıvereceğiz. Bunları her şeyi doldurabiliriz. Ama gel gelelim tavuklardan olmuyor arkadaşlar. Her yere eşiniyorlar. Ben bunları marullu doldururum. Ondan sonra sırık domatesle doldururum. Her şeyi diker yetiştiririm. Ondan sonra maalesef tavuklarımızdan olmuyor. Ne olmuş arkadaşlar? Bu köyleri biçtik biz. Arkadaşlar. Yeşillik, yoncu tarlamız, yoncamızı biçtik. Allah bereket versin, 100 paketi ot oldu. Yoncularımızdan. Yoncularımız bir daha büyüdü arkadaşlar. Yoncularımız bir daha büyüdü. Hatta şimdi onları da alıveren de yoncularımız bakın. Tarla yine büyüdü. Şimdi sulanacak galiba. Sulanacak arkadaşlar. Sulandıktan sonra bir iki su veriliyor buna. İki sudan sonra bir daha pişirecek. Ekim ayına kadar, Ekim, Kasım, belki Aralık'a kadar 8-9 defa, esasen 7 defa 9 Defa bilen havaları şartlan bağlı oluyor, biçiliyor arkadaşlar. İyi oluyor ya. Hayvanlarımızın yiyeceği, içeceği hepsi burada temin oluyor. Ondan bari rahat ediyoruz. Şimdi havalar daha biraz daha serin. Çok sıcaklarda hemen büyüğü batıyor, çok susayıyor. Arkadaşlar işte köy doğal hayatımdan bunları gösteriveren dedim. Özen teyzenizin hayatından. Bugün de böyle olsun dedik. Küpü suyu kattık. Soğanlarını gösterdim arkadaşlar. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Ben sizlerden çok memnunum. Çünkü sizden sayesinde abonelikler, linkler hepsi çok güzel. Allah sizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.